Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere birinci denizden ikinci denize nasıl gidilir onu göstereceğim arkadaşlar ve artı nasıl raid yapılır onu da göstereceğim ikinci denizde. <clears throat> O zaman hiç şey yapmadan başlayalım arkadaşlar. İlk önce ikinci denize gitmenin temeli zaten 700 level olmak. Gördüğünüz gibi burada da 700 level olmanız lazım. 700 level olmadan çünkü hiçbir şey olmuyor. Kökü 700 level. Diyelim 700 level oldunuz arkadaşlar. Buraya da niye şey yapıyorum ki ben ya? Bir Tukay var ya. 700 level olduğunuz zaman ilk önce hapishaneye gitmeniz lazım arkadaşlar. Hapishane neredeydi ya? Gün Çeşme şehri neredeydi? Çeşme şehri orasıysa hapishane de tam şuradadır. Arkadaşlar ben hemen bir hapishaneye gideyim geleyim. Evet arkadaşlar, hapishaneye geldikten sonra şunu bir park edeyim. Hapishaneye geldikten sonra şurada military detektif var. Öyle bir şey. Bununla konuşuyorsunuz. Ben şimdi konuşursam da bir şey değişmez. Çünkü size farklı şeyler diyecek. Size bir anahtar verecek o arkadaşlar. Bu adam. Şimdi ben konuşmayayım çünkü konuştuğum zaman bir de çünkü konuştuğum zaman şey yapıyor ya. Gördüğünüz gibi oh ilginç. Sıvanın ikinci denizde olduğunu düşünüyor diyor. İşte size bir anahtar verecek ve bu anahtarla Donmuş Köy'e gideceksiniz arkadaşlar. Donmuş Köy nerede? Hemen şöyle bir orman şuradaysa Donmuş Köy'de şudur filandır. Ve arkadaşlar burada gereksiz ama değişik bir şey daha var. Göstereceğim biraz sonra. Ben bir Donmuş Köy'e gideyim. Evet arkadaşlar, Donmuş Köy'e geldikten sonra gördüğünüz gibi Donmuş Köy'ün arkalarında böyle bir mağara var arkadaşlar. Burada aurayı falan alıyorsunuz şu adamdan. Ama bizim konumuz şu an bu değil. Oradaki az önceki hapishanedeki adam size verdiği anahtarla burada normalde işte bu kapıyı bir şekilde aslında açmamız gerekiyor ya. Aslında bu kapı bende açıktı. Bu niye kapanmış? Kardeşim açılsana.
Arkadaşlar, bir sorun çıktı. Ona bir bakayım geleyim ben. Arkadaşlar, şimdi hatırladım. Normalde artık ben buraya giremiyorum ama siz burada anahtar elinizdeyken geliyorsunuz. Bu kapıya böyle dokunduruyorsunuz. İçeride 700 level'lık bir boss olması lazım. Onu kesiyorsunuz. Sonra size bir şey diyecek. Tabii ki mi diyeceksiniz? Bir şey diyeceksiniz. Sonra o konuşacak. İsterseniz okuyabilirsiniz ama çok da önemli bir şey değil. Sonra arkadaşlar, tekrar şurada gördüğünüz, şurada bakın gösteriyorum. Hapishaneye tekrar gideceksiniz. Anahtarı veren adamla tekrar konuşacaksınız. Size şey diyecek böyle, aa ilginç, o kestiğiniz boss'un adını unuttum şimdi. Aa ilginç, o boss sizin ikinci denizde olduğunuzu sanıyor filan diyecek. Sonra oradan gideceksiniz arkadaşlar. Artık orayla bir işiniz kalmayacak. Orta kasabaya gideceksiniz. Ben orta kasabada join'im olması lazım diyor. Neyse, orta kasabaya daha yakın Pratik Starter. Orta kasabaya gideceksiniz arkadaşlar. Ben hemen bir gideyim hemen şöyle. Gittiğiniz zaman arkadaşlar, şuralarda bir adam olacak. Bir saniye. Geldim. Buralarda evlerin arkasında bir adam olacak ama size tavsiyem ikinci denize gitmeden önce burada checkpoint'i alın diyorum size arkadaşlar. Çünkü diyelim birinci denizde bir işiniz düştü arkadaşlar. Ve sizi hep çünkü birinci denize geldiğiniz zaman Pirate Starter'de başlatıyor. İşte adam da burada. Diyelim bir işiniz düştü ve işiniz bittiği zaman ikinci denize geri dönmek istiyorsunuz. O kadar orta kasabaya o kadar yol yürümek yerine direkt TP'yi atıp hemen gelebilirsiniz. O yüzden checkpoint'i almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Adamımız da burada arkadaşlar. Gösteriyorum. Bu adama geliyorsunuz. Konuşuyorsunuz arkadaşlar. Size ikinci denize götüreyim mi falan diyor. Evet diyorsunuz. Ve burada sizi ışınlıyor arkadaşlar. Şimdi ikinci denize gitmek bu kadar. Şimdi de raid nasıl yapılır, nedir onu anlatacağım ve göstereceğim arkadaşlar. Ve bir açılsın şeyi göstereceğim bir de. Heh. Bir de isteyenler için buradan yine ikinci denizden birinci denize de gidebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi <coughs> <clears throat> Özür dilerim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi <clears throat> ben hem küçükten bir yavaş yavaş raid'in nasıl yapıldığı yerine gideceğim ve giderken de raid nedir, nasıl yapılır, neden yapılır onu anlatacağım size arkadaşlar. Şimdi ilk önce raid'in 3-4 tane amacı var arkadaşlar. Bir tanesi ya yine bu ne ya? Bir tanesi arkadaşlar, diyelim sizde bir meyve var ve onu V2 yapacaksınız. Raid'i yaptığınız zaman bir raid bittiği zaman şey yapıyorsunuz. En az 1100 level olmanız lazım ama benim 1100 level'dan daha fazla arkadaşlarımla yapıyorum ben. 1100 level burası neresi ya? Ha, arkadaşlar o bir şey değilmiş. Onu sıra sıra böyle V2 yapıyorsunuz. Ben şu ana kadar bugün sadece bir tane gücünü V2 yapabildim. Ama işte öyle ve Raid'in ikinci özelliğine gelirsek arkadaşlar, Raid'i bitirdiğiniz zaman şurada göstereyim hemen. Şurada şöyle bir mor para veriyor size. Adını unuttum. Yani öyle bir şey. Mor para veriyor 1000 tane ve 3000 taneye şurada gördüğünüz istatistiklerden bakabilirsiniz. Irk veriyor size arkadaşlar. Benimki şu an Human. Human gelmişti bana. Hiç açmadım ama oyuna ilk başladığımda Human gelmişti. Herkes de Human en iyi ırk diyor ama bilmiyorum. İşte o işte raid'i bitirdiğiniz zaman size 1000 tane veriyor ve 3 tane raid bitirdiğiniz zaman 3000 tane oluyor. Onlarla da gidip ırk açabiliyorsunuz. Diğer iyi özelliği de neydi lan o? Diğer bir tane daha vardı. Dur. Heh, diğeri de arkadaşlar diğer ilk anlattığımla çok alakalı aslında. İkisi de aynı şeyler sayılır ama meyvenizi full combo yaptıktan sonra meyveniz haliyle daha güçlü olur ve daha iyi level kas ve buz gibi light gibi meyveleriniz varsa buz ve light hem vs PvP tarafından hem de level kasma tarafından güçlü oldukları için V2 full combo yapmanız çok güzel olur aslında sizin için. Bir de raid'in bu var güzel olarak amacı. Sonra da başka bir şey yok ve şimdi size nasıl raid açıldığını, nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Şöyle. Aslında ben de tam bilmiyorum onu. Ama birkaç kere raid'e gittim ben de. Hep arkadaşlarım açtı bana raid'leri. O yüzden tam bilmiyorum. Ama bildiğim kadarını anlatacağım size arkadaşlar. Ve benim eksik kaçırdığım bir şey varsa, bilmediğim bir şey varsa yorumlara yazarsanız da çok mutlu olurum. Ya uf, enerjim bitti ya. Şöyle yavaş yavaş gidelim arkadaşlar. Ay. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi kocaman bir gemi var. Geminin içine giriyorsunuz. Şöyle. Geminin içine girdikten sonra diyelim buz raid mi yapacaksınız? Onların farklı farklı renkleri var. Benim bildiğim kadarı buz raid'i şöyle oluyor. Kırmızı, yeşil, mavi, kırmızı. Böyleydi benim bildiğim buz raid'i. Öyle değilmiş. Mavi, yeşil, nasıl ya? Kırmızı, yeşil. Arkadaşlar ben şurada bir bakayım ya. Arkadaşlar üzgünüm ama bulamadım şifreyi. Ama buradan anlatabilirim size arkadaşlar. Şifreyi girdiğiniz zaman tam şurada, burada arkadaşlar bir boşluk açılacak arkadaşlar. O boşluktan giriyorsunuz. İlerliyorsunuz birazcık. Sonra solunuzda bir uzun bir merdiven çıkıyor. O merdiveni tırmanıyorsunuz arkadaşlar. Önünüzde bir adam oluyor. Ona bir meyve veriyorsunuz, konuşuyorsunuz. Sonra <clears throat> orada böyle kapsüller var. Kapsüllerin içine giriyorsunuz ve <clears throat> raid'i alan kişi kimse <clears throat> o yeşil düğmeye basıyor. Bir yeşil düğme var. Ona basıyor ve raid başlıyor arkadaşlar. Tam anlatamadım her şeyi. Üzgünüm. Ama benim bildiğim şeyler bunlardı. Size yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Bu emeklerim karşılığında da bana bir aboneyi, bir like'ı fazla görmezseniz sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.